Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugüne hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Beni sorarsanız çok iyiyim, çok şükür. Ama bugün çok esinti var. Yani çok esiyor arkadaşlar. Böyle bir kısa olan çiçeklerimle video yapmak istiyorum. Çoğunu götürdüm arkadaşlar. Yavaş yavaş taşınıyorum yani. Taşıyorum çiçeklerimi. Yani hem rüzgarı birden hava karardı. Yağmur geliyor arkadaşlar. Çiseliyor, attırıyor zaten. Size arkadaşlar bir tane sürprizimi göstereyim. Bakın şu güzele. Görünmüyor mu? Ne? Işık birden vuruyor. Bu gül sardunya. İki tane kök vardı arkadaşlar. Yani saksıdan saksıya değişim yaptığım zaman birini kaybettim. Çok yaz sıcağından kaybettim. Fideydi çünkü. Bu daha küçüktü. Bakın sakız sardunyamın güzelliğine. Daha da küçüktü arkadaşlar. O yüzden kaybettim. Bir tane kaldı. İnşallah dallansa, budaklansa. Bunu da komşumdan almıştım. Dedim bana yine kökler misin dedim yine de. Bulgaristanlı komşumuz. Ve telgrafımın haline bakar mısınız? Her taraf çiçekti arkadaşlar. Sıcakta açmadı. Hep tomurcukta kaldı. Kurudu nedense. Çünkü çok açıyordu. Serin havayı da seviyor aslında. Sadece çok çoğaldı. Böyle kaktüslerim. Bakın benim leş kaktüsüm. Bir de komşum, arkadaşım bir tane leş kaktüsü verdi. Çok güzel. Onun coşmuştu. Keşke çekseydim arkadaşlar. Şöyle durdurdum, döndürdüm arkadaşlar. Size tek tek göstereyim bu güzellerimi. Bakın kurumalar yapmış yapraklarında. Bu saksıyı da dönüş yaptırdım. Bakın şu kırmızının güzelliğini. Mutfaktaki sukulentlerimi göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bunu hediye yaptı. Yo, buna benzemiyor bakın. Aynı tür değil. Benim bir tane leş kaktüsüm yok. İki tane vardı. Bir de küçük olan. Bakın kocaman dal verdi. Bir tane de şu küçük türüm var. Bakın. Leş kaktüsüm böyle. Kocaman. Bir de şu kaktüsüme bakar mısınız? Bakın kamp ateşi dikmiştim yanına. Bakın maşallah. Kocaman oldu. Boyutu bayağı var. Gibi 30 metre gibi duruyor. Bir cetvel boyunda arkadaşlar. Görünüşte öyle. Bakın içeri aldım biraz. Düşürecektim.
Burada begonyalarım. Bunları daha götürmedim. Ama maşallah yerini sevdi arkadaşlar. Çok mutlu. Ve sardunyalar koydum. Bakın çimlensin diye. Bakın arkadaşlar. Böyle bu güzelleri bırakayım. Mutfağa da geçiş yapalım. Size böyle bir kısa tur yapalım istedim. Yani götürdüklerimi götürdüm. Götürmediklerim burada. Arkadaşlar bu da bu çiçeğim. Rüzgardan alamıyorum arkadaşlar. Bu kadar gösterebiliyorum. Yani kırılır diye de korkuyorum. Bakar mısınız? Bu saksıya da şimdilik köklensin diye diktim arkadaşlar bazı türlerimi. Böyle. Bir de şu saksımıza bakalım. Bakar mısınız? Susuz biraz arkadaşlar. Renklenmesine bakar mısınız? Çok güzel. Bu da Fred. Jelibon ve taş görünümlüler. Bunları da götüreceğim artık ya bu akşam ya yarın. Bakın. Biraz da mutfaktakileri göstereyim. Götürmediklerimi arkadaşlar. Bakın şu güzelime. Çok tatlı oldu ya maşallah. Bakın şu çiçeklerine bakar mısınız? Çok harika bir çiçeği var. Yıldız gibi. Bakın. Çok güzel maşallah. Yerini bunlar sevdi. Burada mutlular şimdilik. Esintisini falan alıyorlar arkadaşlar. Bakın şu mavi tür anaç olan da var. Bu bebek de arkadaşlar. Evet. Buradakini de göstereyim size. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu bu saksım. Doldu, büyüyor ama yerlerini biraz daha havalar serinlesin. Saksılarını boyutuna göre alacağım. Bakar mısınız? Bu kara kız da burada sıkıştı. Allah Allah, değişik büyümüş. Bakın şuradaki sıkıştı arada. Bakar mısınız? Ya kutumun haline maşallah. Bayağı da büyük ama sıkıştı buraya. Arkadaşlar bakın kelle aldım kamp ateşinden. Sonuca bakın, buraya da iğne yöntemi yapmıştım.
Çok güzel renkleniyor. Böyle. Bu saksı maşallah. Toprağını da sevdi. Bakın. Pollux. Şu türüm de güzel. Hele şu türüme bayılıyorum arkadaşlar. 2 tane olmuş. Maşallah. Bunu da kelle almıştım. Ondan sonuç oldu. Arkadaşlar kellesini de hangi saksıya diktim ya? Götürdüğüm saksıya diktim galiba. Bakın. Değişik büyümüş. Çok güzel ya. İşte bunlara başladım mı arkadaşlar? Yer sıkıntın çok oluyor. Yani yer bulamıyorsun, seviyorsun, bırakamıyorsun. Bakın ben şimdi taşınmaktan gözüm korkuyor. Zaten kırmadan çok şükür bazılarını götürdüm. Ama yer sıkıntısı, yerlerine alışınca da biraz sıkıntı geçireceğiz galiba. Bir iki sardunyam orada çürümüş arkadaşlar. Üzüldüm. Bakalım. Bakın Lilacina'ya. Bu çok tatlı bir rengi var. Letizia. Bakın. Bakın sıkıştı ya. Araya sıkıştı. Taşıyıp da yerini ayarlamam lazım ona göre arkadaşlar. Bakın bunlar suladıkça kendine geldi. Bayağı toprağı susuz kalmış arkadaşlar. Bakın şu güzellere. Çok tatlı. Ve bu da harika. Bakın. Testere arkadaşlar. Bakın şundan da kelle almıştım. Bakın şu güzele. Nasıl kendine geldi, kocaman oldu. Böyle saksının güzelliği. Yani bunlara yerini seçeceksiniz. Güzel elinizi üstünden çekmezseniz susuz kalmayacak yaz günü. Konumuna göre. Bakın şurada yeşil aşkın gözyaşı çıkmış. Kaybetmiştim arkadaşlar. Anacını çürümüştü sıcaklardan. Bakın böyle. Bakar mısınız buz çiçeğime arkadaşlar? Bakın. Maşallah top gibi böyle kıvırcık saç gibi oldu arkadaşlar. Buradaki sardunyam biraz rüzgar esinti biraz bozmuş. Ve bakın bebeklerime, Pollux bebekleri ve para çiçeği arkadaşlar. Para çiçeklerimin türleri iyi, fena değil, güzel geliştiler.
Böyle bakın. Buradakiler çok güzel oldu ya. Şuradaki türüm çok harika büyüdü arkadaşlar. Kocaman oldu. Saksıyı yani gerçekten bayağı kapattı. Böyle. Küçücük boyuyla bakın çiçek açtı arkadaşlar. Yerini sevdi çünkü bu tarafı sevdi. Batı tarafını sevdi. Kuzeye koydum, güneye koydum. Olmadı arkadaşlar. Bunu da böyle denemiş oldum. Bakın arkadaşlar böyle. Şimdilik durumumuz iyi. Tek tek de götürüyorum arkadaşlar. Artık inşallah sorun yaşamayız. Ve bakımları da videolarımda var arkadaşlar. Bu güzellerin. Yani ne yapıyorsam, ne uyguluyorsam onu anlatıyorum videolarımda. Yani bütün videolarımda da anlatıyorum arkadaşlar. Böyle bir genel gösterdim. Mutfaktakilerin durumu böyle. Mutfak camında, batı tarafında arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Takip ederseniz, bildirim zillerini açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Çok teşekkür ederim izleyen, takip eden herkese, yeni gelen arkadaşlara da. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.